Efendim herkese selamlar. Philips'in üst düzey tam kablosuz kulaklıklarından T A T seksen beş sıfır beş modelini bu videoda sizlere anlatacağım. Philips sağ olsun her videoya istiyorsan takipçilerine hediye edebilirsin diyor. Bu kulaklığı sizlerden birine hediye edeceğim. Bu videonun altına size ulaşabileceğim bir Instagram olabilir, Twitter olabilir, bir e-mail olabilir. Yorum bırakmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Bu arada çekilişle alakalı ne zaman açıklanacak, nerede, nasıl öğrenebileceksiniz falan açıklamalar bölümünde görebilirsiniz arkadaşlar. Philips'in T A T seksen beş sıfır beş modeli hem fiyat olarak hem de özellik olarak bizim tepe modeller dediğimiz en üst segmentte yer alan bir kulaklık. İlk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan farklı boyutlarda kulaklık silikonu çıkıyor. Zaten ürünün tasarımında anlatacağım. Ucunda silikon olan modellerden biliyorsunuz ben bu modelleri birazcık daha seviyorum. Hem daha rahat etme adına hem de bence silikonlu olduğu zaman müzik performansı, duyduğunuz sesin deneyimi birazcık daha iyileşiyor. Özellikle işte bas sesleri falan tam böyle kulağınızın içine girebildiği için daha doygun hissediyorsunuz. Ama tabii ki hep söylüyorum, renkler, zevkler, kimisi de silikonlu modellerle rahat edemiyor. Artık orada, e, sizin tercihiniz nasılsa ona göre bir tercihte bulunabilirsiniz. Tasarım konusunda fark ettiyseniz kulaklığımızın kutusu birazcık tombik. Bu taşıma anlamında hani belki cepte falan taşıyorsanız bir eksi nokta olarak değerlendirilebilir ama pil konusunda anlatacağım. Toplamda yirmi dört saat kutuyla beraber bir pil ömrü veriyor ve aslında kutunun tombik olması uzun pil ömrünü sağlayan bir nokta. Yine işte artılar eksiler konusu, uzun pil ömrü olması tabii ki önemli bir avantaj. Tasarım noktasında zaten söyledim. Ucunda silikon var. Kulağınıza taktığınızda şöyle rahat edecek şekilde, ama R'yi sağa takmanız lazım ki otursun arkadaşlar. Benim gibi L'yi takmayın. Şimdi şurada oturttuğunuzda şöyle dışında kalıyor ve gayet rahat. Ben uzun süre kullandım. Bu aralar çok Pendik'e gidip geliyorum. Ee, beş yüz T maceralarımda bu arkadaş son bir, bir haftadır falan, e, bana eşlik ediyor. Herhangi bir problem olmuyor. Yani konforunda falan ben hiçbir sorun yaşamadım. Bu şekilde duruyor. Her zamanki gibi tabii ki şu Philips logosunun olduğu bölümde bir dokunmatik yüzey var. Buradan hem işte şarkı kontrollerini hem de bir görüşme yapıyorsanız o görüşme kontrollerini falan, e, gerçekleştirebiliyorsunuz. Gayet hassas, herhangi bir problem yok. Ben genellikle fiziksel tuşu tercih ediyorum ama üst modellerin hemen hemen hepsinde dokunmatik var. Orada önemli olan düzgün bir şekilde, hani hassas bir şekilde algılıyor mu algılamıyor mu? Bu modelde herhangi bir algılama problemiyle karşılaşmadım. Ürünün önemli özelliklerinden biri aktif gürültü engelleme var. Aktif gürültü engellemeyi hem üzerindeki dokunmatik panelle açıp kapatabiliyorsunuz hem de bir mobil uygulaması var. Mobil uygulamasının olmasının avantajı şu: sadece işte aktif gürültü engellemeyi açayım, e, farkındalık modunu açayım değil.
Direkt içerisinde equalizer ayarı var. Hem önceden ayarlanmış işte bass booster diye böyle bassları daha yoğun size veren, işte hip hop dinliyorsanız sadece hip hop için ayarlanmış. İsterseniz de ben kendim elle o equalizer ayarını yapayım diyorsanız oradan da yapabiliyorsunuz. O, e, ürünü alırsanız mutlaka güncellemesi var. Onu yapın. Yine uygulama üstünden yapılıyor. Onun dışında kulaklıkların ve kutunun pil durumunu da yine bu uygulama desteği sayesinde görebiliyorsunuz. Aktif gürültü engellemesi bence gayet başarılı. Herhangi bir şekilde müzik dinlemiyor olsanız bile A N C'yi açtığınızda silikonlu da bir model olduğu için ister istemez bir pasif gürültü engelleme konusunda da silikonlu modeller daha iyi. Bir de üstüne A N C'yi açtığınızda işte o otobüste oluşan uğultuyu, seslerin pek çoğunu kesiyor. Kafa dinlemek istiyorsanız, aktif gürültü engelleme istiyorsanız cihazın bence önemli olduğu konulardan biri. Ha zaten ben hem A N C'yi açtım hem üzerine müzik açtım diyorsanız hiçbir şey duyma ihtimaliniz yok dinlediğiniz müziğin dışında. O anlamda zaten üst düzey bir model olduğu için birazdan teknik özelliklerini de anlatacağım. Gayet rahat rahat konuşabiliyorsunuz. I P X dört sertifikası var. İşte ben sporda yağmur altında kullanacağım diyorsanız yine herhangi bir problem olmayacaktır. E, su sıçramalarına karşı X dört sertifikası ile beraber e, dayanıklı. İsterseniz hemen her zaman olduğu gibi bir mikrofon testi yapalım. Öncelikle sessiz bir ortamda, daha sonra da gürültülü bir ortamda. Bu iki kulaklığın da her ikisinde ikişer tane, toplamda dört tane mikrofon var. Bu mikrofon performansı karşıya nasıl gidiyor, ses nasıl gidiyor hep beraber dinleyelim, ardından devam edelim.
İlk olarak odamda herhangi bir ortam gürültüsü yokken gayet sessiz bir ortamda Philips'in T A T seksen beş sıfır beş kulaklığıyla konuştuğunuzda alacağınız, duyacağınız ses seviyesi bu şekilde ve ses kalitesi. Dilerseniz öncelikle bir yapay ortam gürültüsü oluşturayım. O ortam gürültüsünde sesim nasıl iletilecek ona bakalım. Ardından da dışarıda yürürken bir konuşma gerçekleştirelim. Şimdi de Bluetooth hoparlörümle bir ortam gürültüsü açtım. Kafe, kalabalık kafe ortam gürültüsü. Zaten büyük ihtimalle yansıyordur. Böyle bir sürü konuşma sesi var, tabak sesi var, çanak sesi var. Bakalım böyle bir gürültülü ortam içerisindeyken mikrofonun kalitesi, ses iletimi nasıl olur? Evdeki testlerin ardından bir de sokakta, gerçek hayatta bir test yapalım dedik. Şu anda sokaktayım. Yani az önce bir araba gürültüsü vardı ama geçti gitti. Şu anda böyle işte irili ufaklı kuş sesleri vesaire, küçük böyle rüzgar dışında herhangi bir ses yok. Bir yandan yürüyorum, bir yandan konuşuyorum. Sokakta, hani çok böyle gürültünün olmadığı bir sokakta konuştuğunuzda alacağı ses genel olarak bu şekilde.
Takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki ben geçen seneye kadar ana telefon olarak Android telefonlar tercih ediyordum. Uzun yıllar Huawei kullandım, Xiaomi ve diğer markalar kullandım ve geçen seneden itibaren çıktığı ilk günden bu yana neredeyse ana telefon.
Mikrofon performansının ardından benim bu kulaklığı kullanırken aslında en çok sevdiğim, ya bu kulaklıkta da bu hakikaten iyiymiş dediğim konu ses performansı arkadaşlar. Niye böyle söylüyorum? Birincisi, biliyorsunuz ki her kulaklığın içerisinde bizim duyduğumuz sesi üreten sürücüler var ve her zaman söylüyorum, bu üretilen, üretilen sesin, e, sürücülerin boyutu e, ne kadar büyürse doğal olarak size oluşturulan ses, duyduğunuz bas seslerin vesaire kalitesi o kadar artıyor. O nedenledir ki zaten her zaman kafa üstü modeller orada işte kırk milimetreler falan olduğu için doğal olarak size daha zengin bir ses deneyimini yaşatıyor. Ama tam kablosuz kulaklıklara baktığımızda genel ortalama, yani hem orta düzey hem üst düzey modelleri aldığımızda yedi milim, on milim, bazı modellerde on milimin üzerine çıktığını görüyoruz ve bu modelde on üç milimetrelik sürücüler var ve duyduğunuz ses hem çıkış gücü anlamında söylüyorum. Ben her kulaklık videosunda mutlaka diyorum, ben eğer kulaklık bana bangır bangır müzik veremiyorsa, ses seviyesi yukarıya çıkmıyorsa tatmin olmuyorum. Bu kulaklık da tam kablosuz kulaklıklar arasında on üç milimetrelik çoğu kulaklıktan daha büyük bir sürücüye sahip olduğu için gerçekten bangır bangır ve o yüksek ses seviyesindeki dinlediğiniz şarkıdaki sesler patlamadan, netliğini bozmadan düzgün bir şekilde verebiliyor. Eğer benim gibi hem yüksek ses seven hem de ya bas sesleri de böyle iyi olsun diyorsanız mutlaka uygulamada Bass Booster diye bir bölüm var. Ben genellikle onda kullandım bas sevdiğim için. Hem zaten sürücülerin hani kendi boyutu, e, kulaklığın teknik özellikleri anlamında T W S kulaklıkları iyi olduğu için hem de üzerine bir equalizer desteği yapabildiğiniz için böyle bangır bangır çok güzel, e, şarkılar dinleyebiliyorsunuz. Benim de bu kulaklığı kullanırken en beğendiğim noktası, e, duyduğum sesin kalitesiydi. Dinlediğim müziğin bana vermiş olduğu keyifti. E, siz de daha çok böyle hani iyi müzik dinlemek, e, maksadıyla, e, üst düzey bir kulaklık almak istiyorsanız gerçekten benim o anlamda çok beğendiğim bir kulaklık oldu. Pil konusuna gelelim. Şimdi pil konusunda aktif gürültü engelleyici açıkken ortalama beş saat, aktif gürültü engelleme kapalıyken de yaklaşık altı saatlik bir pil ömrü sunuluyor. Videonun başında söylediğim gibi kutumuz birazcık tombik ve içerisindeki batarya miktarı da dolayısıyla birazcık fazla olduğu için kutuyu dahil ettiğimizde toplamda yirmi dört saatlik bir, e, pil ömrü vaat ediliyor ki yine T W S kulaklıkları düşündüğümüzde, tam kablosuz kulaklıkları düşündüğümüzde çoğu modele göre daha iyi değerler olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak ben işte herhalde bir, bir, bir haftadır falan çok böyle her gün yanımda taşıyarak kullanıyorum. Zaten üst düzey bir ürün. Fiyatı da ben en son baktığımda böyle bin liranın birazcık üstündeydi.
Doğal olarak hani birazcık fazla para harcayarak tüm özellikler anlamında gayet iyi özellikler alıyorsunuz. Eğer siz de böyle üst düzey müzik performansıyla falan böyle çok kendini öne çıkartan, pil ömrüyle öne çıkartan bir kulaklık arıyorsanız gerçekten ben kullanmaktan keyif aldım. Herhangi bir böyle net bir e, problemi de yok. Eksi olarak ne söyleyebilirsin derseniz bir oyun modu yok ekstra olarak. Hani çok kulaklığı oyun oynamak için alanlar için bir eksi olabilir ama benim gibi telefonuyla falan çok oyun oynamayanlar için büyük bir problem olmayacaktır. Onu da mikrofon testinin arkasına veririm gecikme hani ne derecede diye, oradan da kendiniz kontrol edebilirsiniz. Tekrardan hatırlatayım, bu kulaklığı sizlerden birine hediye edeceğim. Kendi kutusundaki uçları, silikonları hiç kullanmadım. Eğer hani böyle bir e, şeyiniz varsa, ne derler, hassasiyetiniz varsa bu kendi ucundaki kulaklıkları çıkartırsınız. Hiç kullanılmamış sıfır e, kutu içerisindeki silikonları takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi size ulaşabileceğim herhangi bir e, iletişim adresi vermeniz yeterli. Çünkü çıktığında YouTube'dan ulaşamıyorum. E, o şekilde bir yorum yazarsanız ve kanala abone olursanız zaten katılmış sayılacaksınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.